Tamam yavaş.
Muhammed poz ver diyorum sana.
4 sene üst üste şampiyon oldu.
Dur dur çağır dur çağır dur. Çekil abicim çekil çekil.
Çıkıyor mu çok ses ya? Ses çıkmıyor değil mi ondan? Lay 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 lay.
Hadi İsmail abi.
Biraz yürü. Biraz yürü.
Bağırsana ya. Muhammed.
Gel sen gel sen cumbom. Gel sen gel sen cumbom. Gel sen gel sen cumbom.
Abi bozuldu. Kendimiz yapalım daha iyi. Kamil.
Oğlum şuraya el altından çık. Ağır şey kaldı. Bana da grup yapmak lazım.
Abi şunu tutsana abi. Süleyman abi, Süleyman abi gel. Şunu tut ben sana meşale vereceğim. Şunu tut.
Ben istemiyorum meşale.
Abi yakmayalım mı?
Ya en son işte saklayın. Kimseye vermeyin mutlaka. Bana bak.